Robert De Niro. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Şüphesiz Amerikan sinemasını on yıllardır şekillendiren, her rolüyle oyunculuğun sınırlarını adeta yeniden çizen bir efsane. Peki bir aktör nasıl olur da bir ikona dönüşür? Gelin De Niro'nun kariyerinin katmanlarını şöyle bir aralayalım, bu inanılmaz yolculuğa birlikte bakalım. İşte bu cümle var ya, De Niro'nun sinema tarihindeki yerini aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu öyle laf olsun diye söylenmiş bir şey değil, eleştirmenlerin de izleyicilerin de üzerinde anlaştığı adeta kanıksanmış bir gerçek. Peki bu gerçek nasıl inşa edildi? Gelin şimdi ona bakalım. Her efsanenin bir başlangıcı vardır, değil mi? İşte şimdi Robert De Niro'nun o sanatla iç içe geçmiş New York sokaklarından çıkıp sinema dünyasının zirvesine nasıl tırmandığına bakacağız. Bu yükselişin arkasında ne vardı? Ne gibi bir adanmışlık, ne gibi dönüm noktaları vardı? Hepsi şimdi geliyor.
Her şey 1943'te New York'ta sanatçı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmesiyle başlıyor ama asıl hikaye 16 yaşında başlıyor. Düşünün, 16 yaşında oyunculuk tutkusu için okulu bırakmak gibi radikal bir karar veriyor. Sonra da gidiyor Stella Adler, Lee Strasberg gibi dev isimlerden metod oyunculuğu eğitimi alıyor. Bu onun sanatını tamamen şekillendiren şey. Ve takvimler 1973'ü gösterdiğinde Martin Scorsese ile o efsanevi ortaklıklarının ilk adımı olan Arka Sokaklar filmiyle sahneye çıkıyor. İşte bu her şeyi başlatan o büyük kıvılcım.
Arka Sokaklar gerçekten büyük bir çıkıştı, buna şüphe yok. Ama De Niro'yu bir yıldızdan alıp ölümsüz bir isme dönüştürecek o asıl rol, sinema tarihini baştan yazacak o performans daha yoldaydı.
Ve işte o rol, Francis Ford Coppola'nın efsane filmi Baba 2'deki genç Vito Corleone. Düşünün, neredeyse tamamen Sicilya lehçesiyle konuşarak oynuyor bu rolde. Ve bu performansıyla en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını kucaklıyor. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? Marlon Brando gibi bir devin efsaneleştirdiği bir karakteri devralıyorsunuz ve o karakterle siz de Oscar kazanıyorsunuz. Bu sinema tarihinde eşi benzeri görülmemiş inanılmaz bir şeydi. Resmen çıtayı arşa çıkardı.
O Oscar zaferi bir son değildi, aksine her şeyin yeni başladığı yerdi. De Niro artık zirvedeydi, evet, ama şimdi bir efsaneye dönüşme zamanıydı. Ve bu yeni bölümün adı Dönüşüm Sanatı. Rollere hazırlanırken aklın sınırlarını zorlayan o meşhur fiziksel ve psikolojik değişimlerin dönemi başlıyordu.
Kızgın Boğa'daki adanmışlığı, işte bu, resmen oyunculuk tarihine geçen bir olay. Boksör Jake LaMotta'yı oynamak için önce ne yapıyor biliyor musunuz? Gerçek bir profesyonel sporcu gibi bir fiziğe kavuşuyor. Filmin ilk yarısı bu şekilde çekiliyor. Sonra set duruyor, De Niro Avrupa'ya gidip kendini tamamen yemeğe veriyor. Sonuç mu? Tam 27 kilo alıyor ve karakterin yaşlı çökmüş halini oynamak için sete geri dönüyor. Bu akıl almaz fedakarlık ona en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandırdı ve metot oyunculuğunun kitabını adeta yeniden yazdı.
Benimle mi konuşuyorsun? Yani bu repliği bilmeyen yoktur herhalde. İşte bu De Niro'nun dehasının bir başka kanıtı. Taksi Şoförü filmindeki bu efsane sahne, inanın ya da inanmayın, senaryoda yoktu. Tamamen De Niro'nun anlık doğaçlaması. O anda Travis Bickle karakterinin zihnindeki o tehlikeli yalnızlığı, o paranoyayı tek bir cümleyle alıp sinema tarihine kazıdı. İşte bu kadar.
Tam da kariyerinin zirvesindeyken, herkes ondan bir sonraki karanlık, yoğun, psikolojik olarak yıpratıcı rolünü beklerken De Niro ne yaptı dersiniz? Tam bir ters köşe. Herkesi şaşırtan keskin bir manevrayla gişeyi alt üst edecek komedi filmlerine yöneldi.
Yani şöyle bir düşünün, bir tarafta sinir krizinin eşiğindeki taksi şoförü Travis Bickle var, diğer yanda ise müstakbel damadını hayatı zindan eden eski CIA ajanı komik mi komik Jack Burns. Yani iki zıt kutup. Ama bu iki karakteri de canlandıran aynı aktör. İşte bu inanılmaz oyunculuk yelpazesi De Niro'nun yeteneğinin en somut kanıtı olsa gerek.
Rakamlar yalan söylemez derler ya, işte bu geçişin sonuçları da rakamlarda çok net görülüyor. Bakın, eleştirmenlerin bayıldığı o ilk dönem dramaları ticari olarak her zaman çok büyük patlamalar yapmamıştı. Ama komediye geçtiği anda gişeyi resmen havaya uçurdu. Anlat Bakalım gibi, özellikle de Zor Baba serisi gibi filmler De Niro'yu yepyeni bir nesille tanıştırdı ve aynı zamanda ona devasa bir ticari başarı getirdi.
Ama tabii en parlak kariyerlerde bile inişler ve çıkışlar olur, değil mi? De Niro'nun hikayesi de farklı değil. Şimdi, eleştirmenlerin durgunluk dönemi dediği o sürece ve en önemlisi o dönemin ardından gelen o muhteşem geri dönüşe, yeniden yükselişe bakacağız.
2000'li yıllara gelindiğinde eleştirmenler arasında yavaş yavaş ortak bir görüş belirmeye başladı. Sanki De Niro'nun film seçimleri bizim alıştığımız o yüksek standartların biraz gerisinde kalıyordu.
Yani Rocky ve Bullwinkle gibi filmler eleştirmenler tarafından pek de beğenilmedi, açıkçası zayıf bulundu. Düşünsenize, bir zamanlar her rolüyle sinema dünyasında olay yaratan bir aktör bu dönemde daha sıradan, hani izleyip unuttuğumuz projelerde yer almaya başlamıştı. Bu da haliyle o durgunluk söylentilerini iyice güçlendirdi.
Ama her harika hikayenin bir geri dönüşe ihtiyacı vardır, değil mi? De Niro'nun hikayesi de burada bitecek değildi. Bu durgunluk dönemi efsanenin sonu falan değildi. Sadece bir sonraki büyük perde için bir nefes arasıydı.
Ve o geri dönüş ne oldu biliyor musunuz? Gerçekten de görkemli oldu. 2010'lu yıllarla birlikte De Niro yeniden usta yönetmenlerle, sağlam senaryolarla çalışmaya başladı ve hem eleştirmenleri hem de izleyicileri bir kez daha kendine hayran bıraktı. Umut Işığım filmiyle tam 21 yıl aradan sonra yeniden Oscar'a aday oldu. Bu, ben geri döndüm demekti. Sonrasında zaten eski dostu Scorsese ile The Irishman ve Dolunay Katilleri gibi başyapıtlarda buluştu ve ustalığından zerre bir şey kaybetmediğini bütün dünyaya gösterdi.
9. Bu rakam çok şey anlatıyor aslında. Onun sinemadaki kalıcılığının, o sarsılmaz yerinin en net kanıtı. Robert De Niro bugüne kadar dile kolay tam 9 kez Akademi Ödülü'ne aday gösterildi. Düşünsenize, 60 yılı aşan bir kariyer ve bu süre boyunca bu seviyede bir tutarlılık. Zirvedeki yerini ne kadar hak ettiğini daha iyi anlatan bir şey olamaz herhalde.
Peki Robert De Niro'nun mirası dediğimizde sadece o efsanevi filmlerinden mi bahsediyoruz? Kesinlikle hayır. Şimdi gelin biraz perdenin arkasına geçelim ve onun bir aktörden çok daha fazlası olduğunu görelim. Bir yapımcı, bir girişimci ve bir kültür ikonu olarak nasıl kalıcı bir iz bıraktığına bakalım.
Onun vizyonu sadece kamera önüyle sınırlı kalmadı. Kendi yapım şirketini kurdu, sinemaya yön veren isimlerden biri oldu. Bakın, 11 Eylül saldırılarından sonra New York'a bir umut ışığı olmak için ne yaptı biliyor musunuz? Tribeca Film Festivali'ni kurdu. Ve tabii ki Nobu gibi dünya çapında restoran ve otel zincirleriyle iş dünyasında da ne kadar başarılı bir isim olduğunu herkese kanıtladı.
Bir aktör için bundan daha büyük bir onur olabilir mi? Düşünün, 2016 yılında dönemin başkanı Barack Obama ona Başkanlık Özgürlük Madalyası veriyor ve o gün onurlandırılan herkes için şunu söylüyor: "Bu insanlar benim ben olmama yardım eden kişiler." De Niro'nun da bu isimler arasında olması. İşte bu, onun sadece bir film yıldızı değil, Amerikan kültürünün ta kendisi olduğunun en büyük kanıtı. Gerçekten de 60 yılı aşan ikonik rollerden sonra Robert De Niro'nun bir sonraki hamlesi ne olacak? Kariyeri boyunca sürekli kendini yeniden yaratan, bizi şaşırtmaktan hiç bıkmayan bu dev aktör bakalım daha ne gibi sürprizler hazırlıyor? Geriye dönüp baktığımızda gördüğümüz bu inanılmaz mirasın ardından sanırım bunu bize sadece zaman gösterecek.
Robert De Niro, muhtemelen neslinin en büyük aktörlerinden biri olarak kabul ediliyor, değil mi? Peki ama neden? Onu bir efsane yapan şey tam olarak ne? Gelin, De Niro'yu sinema tarihinin unutulmazları arasına sokan o temel taşları hep birlikte inceleyelim. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. "Bana mı dedin?" De Niro'nun o inanılmaz kültürel etkisini anlamak için daha iyi bir başlangıç noktası düşünemiyorum. Taksi Şoförü filminden bu replik, Amerikan Film Enstitüsü'ne göre sinema tarihinin en unutulmaz 10 repliğinden biri. Yani bu sadece bir film karesi değil, artık popüler kültürün bir parçası, bir sembol. Ve işte De Niro efsanesinin ilk ve belki de en önemli parçası, yönetmen Martin Scorsese ile kurduğu, sinema tarihine adını altın harflerle yazdıran o inanılmaz ortaklık. Ekranda gördüğünüz bu 10 rakamı basit bir sayıdan çok daha fazlasını ifade ediyor aslında. Bu tam 50 yıllık bir yaratıcı birlikteliğin, sinema tarihinin en verimli yönetmen-aktör işbirliklerinden birinin özeti. Düşünsenize, 50 yıl.
İnanılmaz bir bağlılık. Şu zaman tüneline bir bakın, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Her şey 1973'te Arka Sokaklarıyla başlıyor. Adeta bir patlama gibi. Sonra Kızgın Boğa geliyor ve De Niro'ya Oscar'ı getiriyor. 90'larda Sıkı Dostlar'la gangster filmi türünü baştan yazıyorlar ve geldik 2023'e, Dolunay Katilleri. Yarım asır sonra bile hala birlikte sinemanın zirvesindeler. Bu filmler sadece De Niro'nun kariyerini değil, Amerikan sinemasının ta kendisini şekillendirdi. Tamam, Scorsese ortaklığı cepte ama De Niro'yu De Niro yapan tek şey bu değil tabii ki. Şimdi işin diğer, çok daha kişisel kısmına geliyoruz. Onun dillere destan oyunculuk anlayışına, yani metot oyunculuğuna olan sarsılmaz bağlılığına. Peki nedir bu metot oyunculuğu? Şöyle özetleyelim. Bir karakteri oynamak değil, o karakterin ta kendisi olmak. De Niro da bu tekniği efsanevi Lee Strasberg'den öğrendi ve kariyeri boyunca ilke edindi. Onun için her rol bir dönüşüm süreciydi. İşte bu adanmışlık ona sinema tarihinin en ikonik rollerini getirecekti.
Ve işte bu adanmışlığın meyveleri. 2 Oscar. Önce Baba 2'de genç Vito Corleone rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kucaklıyor. Yıllar sonra da Kızgın Boğa için geçirdiği o akıl almaz fiziksel değişimle boksör Jack LaMotta'ya dönüşüyor ve en iyi erkek oyuncu Oscar'ını alıyor. Birbirinden bu kadar farklı iki karakteri bu kadar kusursuz canlandırmak inanılır gibi değil.
Ama olay sadece kazandığı ödüllerde bitmiyor. Asıl inanılmaz olan ne biliyor musunuz? Şu listeye bir bakın. 60 yıla yayılan adaylıklar. 70'lerden günümüze her 10 yılda bir zirvede kalmayı başarmış. Unutulmaz Travis Bickle'dan Selimli baba Patricio Solitano'ya kadar ne kadar geniş bir yelpazede oynadığını gösteriyor. İşte bu istikrar onu bir efsane yapıyor.
Şimdi diyeceksiniz ki tamam, De Niro demek karanlık, yoğun, sert roller demek ama işte orada fena halde yanılıyorsunuz. Çünkü şimdi kariyerinin en beklenmedik ama en zekice virajına, onun komedi tarafına geliyoruz.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta sinemanın en tekinsiz, en sert adamları var. Sağda ise her damadın korkulu rüyası kayınpeder Jack Irons. İşte De Niro'nun dehası tam da bu. O korkutucu imajını alıp Anlat Bakalım ve Zor Baba gibi filmlerle paramparça etti ve ortaya harika bir komedi çıkardı.
Ve bu hamle o kadar zekiceydi ki sadece birkaç komedi filmi çekmiş olmadı. Kariyerinin ömrünü uzattı ve kendini resmen yeniden yarattı. Onu sadece Sıkı Dostlar'dan tanıyan kuşağın yanında artık yepyeni bir nesil de onu Zor Baba'daki komik kayınpeder olarak tanıdı. Bu sayede De Niro sadece bir drama ustası değil, aynı zamanda her yaştan izleyiciye hitap eden dev bir yıldıza dönüştü.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde 60 yılı deviren bu kariyerin toplam etkisi ne? Gelin mirasının büyüklüğünü sayılarla görelim.
Ekranda gördüğünüz 6 sayısı gişe hasılatı ya da film sayısı değil, çok daha önemli bir şey. Bu, De Niro'nun tam 6 filminin kültürel hazine olarak kabul edilip Amerikan Ulusal Film Arşivinde koruma altına alındığı anlamına geliyor. Yani filmleri artık resmen tarihin bir parçası. Bir sanatçı için bundan daha büyük bir onur olamaz herhalde.
Ve tabii ki ödüller, ama bunlar sıradan ödüller değil. Sinemanın en prestijli yaşam boyu başarı ödüllerinden tutun da bir Amerikan başkanının elinden alınan özgürlük madalyasına kadar her şey var. Bütün bunlar bize gösteriyor ki De Niro artık sadece bir aktör değil, o bir kültür ikonu.
Peki, her şeyin sonunda aklımızda kalan hangisi? O sert bakışlı, acımasız metot oyuncusu mu? Bizi kahkahalara boğan, sevimli ama sinir bozucu komedi yıldızı mı? Yoksa Scorsese'nin vazgeçilmez ilham perisi mi? Asıl soru belki de bu. Tüm bu yüzlerin hangisi sizin için gerçek Robert De Niro? Belki de onun mirası hepsinin birden olabilmesidir.